Bir engellinin hayatını değiştiren yer burası. Şu anki konum. Benim hayatımı çok değiştirdi.
Herkesin çocuğun arkasında böyle durmalı. Zaten ben kendi çocuğumun arkasında evet durdum ama çocuğum da istekliydi.
2000 doğumluyum, 24 yaşındayım. Aslında ben 8 yaşında başladım. Ben hep futbolcu olacağım dedim. Sürekli bir futbolcu hayalim vardı. Ya işte çocukluk aklı. Hep bir futbolcu olacağım dedim. Sonra abilerim çok ısrar etti. Gel, bak çok iyi yerlere geleceksin. Gel, gel, gel. Böyle ısrar üzerine gittim, geldim, gittim, geldim. O aralar okul okuyordum. Hastalığım çok yüksek bir derecede yüksekti. O yüzden hastaneye de gidip geliyordum. Pek benimseyemedim yani basketbolu. Ondan sonra işte bir süre devam ettim. Bir iki aylık süreçte takıma girdim. Takıma girdikten sonra artık daha çok sevmeye başladım.
Bir gün işte bir mahallede gezdiriyorum çocuğu. Biraz rahatsız. Ahmet Menci'nin babası. O da bizim basketbol arkadaşımız. Mahalledeydim, bir baktım babası geçti oradan. Senin oğlun mu? Evet dedim, benim oğlum dedim. Tabii sordu işte hastalığı şu bu. Götürür, böyle bir yer var büyük şehirde. Celalettin spor salonu dedi. Ne yapabilir ki dedim bu çocuk, hani hangi bir spora, hangi bir dala dedi. Benim oğlum dedi basketçi dedi ve ben köyde büyüdüm dedi. Köy ortamından geldim ve çok tepki topladım ama ona rağmen çocuğumu yine basketçi yaptım dedi. Öyle bir yer mi var dedim. Evet, götürdüm onu, kaydettik.
2016'da hocam beni aradı. Dedi ki Rıdvan dedi, kardeşim dedi, genç milli takım seçmeleri var. Ama o zamanlarda kadro 11 kişiydi. Sadece bir kişi lazımdı. Seçmelere baktım. 17 kişiydik. 17 kişinin içerisinde sadece bir kişi seçilecek. Seçilme olasılığım çok düşük. Yani kendi kendime öyle öngördüm. Sonra işte gittim geldim. Her gittiğimde geldiğimde her bir kamp olduğunda yavaş yavaş eleniyorduk. Ve önümüzde dünya şampiyonası vardı. Özel bir turnuva vardı.
Sonra bir sabah kalktım. Bir baktım telefonum çalıyor. Hocam beni arıyor, milli takım hocam. Şey vardı başımızda, Caner hocamız vardı. Aradı beni. Oğlum dedi, forma numaranı söyle, ayakkabı numaranı söyle, milli takıma seçildin. Ben bir an durdum. Hatta hocaya böyle bir şey, hocam şaka mısınız dedim. Yani koskoca milli takım hocasına şaka mısınız diyorum. Oğlum diyor, ne saçmalıyorsun, öyle bir şey mi olur? Seçildin diyor, ayakkabının numaranı falan söyle diyor. Hemen bir an önce yazalım, geleceksin dedi. En kısa zamanda milli takım kampımız var. Ama ben tabii bir şoktayım. Böyle bir sevinç var üstümde. Direkt annemi arıyorum.
Ben yoldaydım, beni aradı. Anne dedi, anlatılmayacak bir şey dedi. Çok güzel dedi bir şey dedi. Milli takım kampından dedi teklif geldi bana. Tabii alınıp alınmayacağım belli değil. Ama teklif almak bile bir güzel bir heyecan. O artık hani anlatılmayacak bir şey, yolda nasıl geldim, nasıl ayaklarım beni eve getirdi onu bilemem.
Tabii o zaman yani güzel bir süreç geçirdim o milli takım üzerinde. 2017'de Kanada'ya gittim. Toronto'ya. Dünya Kupası vardı genç milli takımla. Oraya gittik. Ya finale kaldık. İkinci olduk, geldik. Sonra işte tekrar 2018'de Avrupa şampiyonu olduk genç milli takımla. Sonra 2019'da da A takıma seçildim. Benim kariyerim çok hızlı geçti aslında. Ben bir anda oluştu her şeyim. Çünkü ben camiaya, basketbol camiasını yeni yeni adapte olmuştum. Ve o süreçte de çok hızlı ilerledi. Benim için her şey bir anda oldu. Çok farklı bir süreçten geçtim. Sonra genç milli takıma gittik. Üçüncü olduk Polonya'da, Varşova'da. Pardon, A milli takımla Varşova'da üçüncü olduk. Güzel bir kariyer oluştu. Olimpiyata gittim. 2021, yani 2020 idi. 21'de gitmek zorunda kaldık pandemiden dolayı. 2021'de olimpiyata gittik. Güzel bir olimpiyat süreci geçirdim. 6. olduk ama bir sonraki inşallah Amerika'da güzel bir derece almayı düşünüyoruz.
Valla tekerlekli sandalye basketbol 25 senedir var. Daha öncesinde bu kadar profesyonel olarak çalışmıyordu kimse. Ayda bir kere ya da iki ayda bir kere turnuva oluyordu. Sonrasında işin içinde Galatasaray özellikle çok büyük katkı vermiştir. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş girince camialar büyük olduğu için daha çok profesyonelleştik. Televizyonlarda yayınlanmaya başlandı. Aynı zamanda çok fazla engelliye de ulaşım olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Benim engelliliğim aslında ben Mardin doğumluyum. Ben anne karnında felç geçiriyorum. Benim ameliyat sürecim için annemler İzmir'e taşınıyor 9 Eylül'e. 9 Eylül'de bir ameliyat sürecim geçti, 3 senelik. Öyle geldik. Sonra babam burayı sevdi. Babam tır şoförü ayrıyetten. Babam burayı sevdi. Sonra yerleşmeye karar verdiler. Yerleştik.
Engelli bir çocuk olarak ama hiç ben bir zaman o engelli ben bilmiyorum. Hiç engel olarak görmedim onu. Hep aynı normal bir çocuk gibi davrandık. Normal bir çocuk gibi tabii hasta olarak, hani hastalığı olarak beni biraz yordu.
Vallahi biz hala sıkıntı yaşıyoruz bu konuda. Yani mesela bir projemiz var engelliler için. Daha fazla engelli insana ulaşalım diye. Ama henüz istediğimiz seviyeye gelemedik. Çünkü genelde ailelerde çok problem oluyor. Yani burayı hiç bilmedikleri için. Bir de genelde engelli çocuklardan daha çok aileleri biraz çekingen. Acaba çocuğuma bir şey olur mu? Acaba bir şey yaparlar mı? Tarzında düşünceler olduğundan dolayı yeteri kadar özellikle İzmir gibi şehirde istediğimiz seviyede engelli çocuklara ulaşamıyoruz.
Bugün benim annem gelip görmeseydi belki benim annem de benim oğlum hastadır gitmesin diyebilirdi. Ama annem ısrar etti. Benim gidip görmem lazım dedi. Ve iyi ki de gelmiş.
Hani çıksın evden, eve kilitlenmesin, bağlanmasın, kendini bir engelli olarak görmesin, arkadaşların içine karışsın. Öyle o amaçla götürdüm onu.
Ben çok farklı bir hayatta, ben 1+1 bir evde yetiştik. Benim babamlar bu odada yatıyordu. Biz kız kardeşlerimle bu odada yatıyorduk. Ve gerçekten de hani yoksulluk açısından da çektik. Ya düşünün, memleketten geliyorsunuz, kimseniz yok ve sıfırdan bir hayat oluşuyor ve engelli bir oğlunuz var ve o aile sizi o şartlarda büyütmeye çalışıyor. Ya o zamanki şartlarda.
Çok tepki aldım. Kendi ailemden aldım, komşulardan aldım, eşimin ailesinden aldım. Hani neden bu çocuğu götürüyorsun? Zaten çocuk hasta. Hani bayağı bir hasta çocuk, kemoterapi gören bir çocuk. Bayağı bir tepki topladım. Ona rağmen ben sürekli hani artık hani fırsat buldukça götürüyorum. Hatta hiç unutmam tabii Rıdvan bir gün böyle artık ilk maçıydı ve canlı yayın açtım. Amcası yazmış oraya, sen bizim gururumuzsun. Ben dedim ki maalesef o benim gururum. Sade benim gururum dedim.
Sadece onun isteği yeterli değil. Ailesinin isteği lazım. Çocuğun engel durumu önemli. Yani biz herkesi kazanmak istiyoruz. Burada bütün arkadaşlarımızı alıyoruz. Bizim altyapımız da var. Herkesi alıyoruz. Tabii bu çocuğun gelişmesi ortalama en az 3 sene. 3 sene içerisinde bizimle çalışmaya devam ederse, seviyesini yükseltebilirse takımla devam ediyor. Olmadı göndermiyoruz. Öyle bir şey yok. Çünkü bizim tek derdimiz engelli arkadaşlarımızı içimize katıp kazanmak. Altyapıda devam ediyorlar çalışmaya.
Benim küçüklükten beri hep bir yurt dışı hayalim vardı. Böyle kız kardeşimle biz hep yatarken acaba bir gün yurt dışına gidecek miyiz? Ben hep hayal ediyordum. Onunla hep diyorduk gideceğiz. Yurt dışına gideceğiz, yurt dışına gideceğiz. Allah nasip etti. Basketbola işte ya geldim. Uzun bir güzel kariyerim oluştu. Sürekli bu sefer de görmediğim ülke kalmadı diyeyim size. Yani her ülkeye 2-3 defa gitmişimdir. Allah işte nasip etti. İnşallah Allah nasipse kız kardeşimle de bir hayalim var. Onunla da birlikte bir yurt dışı seyahati planlıyoruz.
Çocuğum aktifti ama ben ona destek oldum. Ben onu bu dereceye kadar getirdim. Hasta olduğu zamanlar vardı, kendini iyi hissetmediği zamanlar vardı. Hadi annem bunu yaparsan annem, başarırsın annem. Ben varım annem. Hep böyle ve 2 tane daha çocuk doğurdum onun arkasında. O çocuklara rağmen ben yine bu çocuğa destek verdim.
Geçimimi nasıl sağlıyordum? Ben ilk elim, yani bu zaten bilinen bir şey. Herkesin bir engelli maaşı vardı. Bir de aile bakım maaşı vardı. Ben onlarla yani ben kendim ihtiyaçlarımı onlarla gideriyordum. Ama ondan sonra basketbol hayatımı işte asıl olay burada başlıyor. Benim ihtiyaçlarımı gidermektesiniz, ihtiyacımı giderdim, evimi aldım. Hepsini bu spor sayesinde yaptım. Arabamı aldım. Spor sandalyem deseniz en iyi spor, ülkenin yani dünyanın en iyi spor sandalyesi şu an benim altımda. Marka olarak. Yani hepsini bunları elde etmek aslında çok zor değil, kolay. Ben her şeyimi, tüm hayatımı, tüm ruhumu buraya adapte ettim. Çünkü beni her şeyimi kazandıran burası oldu.
Çok katkısı oldu. Ev katkısı oldu, kendine araba katkısı oldu. Çok güzel katkılar oldu. Kız kardeşini okutma katkısı oldu. Bir anne olarak beni hiçbir şeye muhtaç etmemesi oldu. Çok güzel. Tabii ki hani maddi evet ama manevi olarak bu duyguyu asla kimse hani böyle ancak yaşayan bilir.
Yani ben buradan ailelere, bireylere, kendi bireylere, kendi engelli bireylerime sesleniyorum. Lütfen, lütfen evde kalınanlar, evde oturarak bir şey olmuyor. Ben bugün gideceğim, yarın gideceğim, öbür gün gideceğim, olmuyor. Hep ertelediğinizde sonu gelmiyor, yaş ilerliyor. Lütfen bu saatten sonra hani beni duyan kişi, izleyen kişi, lütfen sizlere söylüyorum. Yani çıkın gelin. Bu branşı sevmediğiniz bir dünya branşımız var.
İzmir.